Evet arkadaşlar, Londra'dan herkese selamlar. Ben İrem. Nazlı dikkatimi dağıtıyor. Bugün kameranın arkasında Nazlı var. Her zamanki gibi. Bazı teknik aksaklıklarımızdan kaynaklı videomuzu artık cuma günleri yayınlayacağım. Şak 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 şak. Tebrikler, tebrikler. Evet, ben 2 hafta önceki videomda Defne'nin sorduğu Londra'daki top 10 sorusu vardı, hatırlarsınız belki. Bunu birazcık şey yapmıştım. Genişlettim kendi çapımda. Kendi istediğim soruları hazırladım bu sefer. Ve 15 dakikada bu sefer bunları bitirmeye çalışacağım. Kameranın arkasında Nazlı var.
Hello.
Hello.
<laughs>
<laughs> Nazlı bana bu sefer soruları soracak. 15 dakikayı başlatalım mı?
Haydi bakalım.
Başlatalım. 15 dakikayı başlattım.
İngilizce'de aklına gelen en zor kelime.
Transcendentalism. Senin?
O ne demek?
Transcendentalism ezberledi falan. <laughs> Amerika'daki bir akım, 1820'lerde Amerika'nın edebiyatında oluşmuş bir akım. Ne, içeriğini sorma, unuttum şu an.
Okey, soru.
Amerikan edebiyatı okudum ama unuttum yani.
Soru 2, zaman geçiyor.
Dur sen söyle. Seninki.
Enthusiastic.
Hadi ne olduğunu da sorayım da söyle. <laughs>
Böyle sevecen gibi bir şey. <laughs> Yok, bir şey için çok heyecanlı olmak demek. Spell yapamam, sormayın. Soru 2.
Okey.
İngiltere'de gitmediğin ve gitmek istediğin bir yer.
Cornwall.
Yalan söylüyor. Lake District'e gitmek çok istiyor <laughs> çünkü.
Ay. Ya Lake District de var. Saysam bayağı sayarım da yani gitmek istediğim ilk yer sanıyorum ki Cornwall.
Cornwall'ın özelliği ne peki?
Cornwall sahil kasabası. Londra'dan tek seferde gitmek mümkün değil. 2-3 hat tren değiştirmen gerekiyor. Dan diye mevzuya girdik ama yazdıklarımın hepsini paylaşacağım. Sorular zaten şurada yayınlanıyor olacak. Transcendentalism ve enthusiastic kelimelerini de yazacağım. Onun dışında vereceğim, paylaşacağım soruların bütün cevaplarını linkleyeceğim ve asıl sizden istediğim şey Londra ile alakalı bazı sorular var. Geldiğiniz zaman anlayacaksınız soruları. O sorulara sizin de cevap vermenizi istiyorum. Lütfen siz de istediğiniz cevapları bana yorum olarak Instagram'dan ya da YouTube'a aşağı bırakabilirsiniz.
Cornwall için İngiltere'nin Bodrum'u diyorlar, doğru mu?
Gitmediğim için ona bir yorum yapamayacağım. Bilmediğim konu hakkında yorum yapmamayı öğrenen bir insanım bu arada.
Uhu. Soru 3.
Evet.
Türkler Londra'ya gelince gitmek istedikleri ilk 3 yer.
Okay, bir tanesi Ivy Chelsea Garden.
Evet.
Kesinlikle. İkincisi Sexy Fish. Üçüncüsü aklımdaydı. Ha, Chiltern Firehouse. <laughs>
Arkadaşlar bunlar zengin Türk arkadaşlarımız için bu arada geçerli. Okey, yeni soru.
Gel.
Londra'ya gelen birinin görmesi gereken 3 park ya da yer, açık alan.
Bence Shoreditch kesinlikle görülmeli. Çünkü biraz daha bizden böyle değil. Hafif bir Cihangir havası var ama yok. Hafif bir bazı noktalarında böyle Asmalı Mescit, Cihangir, işte Taksim havası böyle karışımı ama böyle güzel bir yerdi. Çok güzel gece kulüpleri var. Çok güzel pizzacılar var. Ve sokak kahvecileri çok meşhurdur. Shoreditch kesinlikle gidilmeli. Bu bir. İkincisi London Borough Market kesinlikle gidilmeli. Orası da yine yemekle alakalı.
Donutçıyı söyle. Adı neydi? <laughs> Canım çekti.
Ay.
<laughs>
Neydi kız donutçu? Cookiesci gibi, Ben Cookies.
Onu yaz arkadaşlara sen.
Nazlı Hanım, böyle yemek yorumları fazla sormayın, sonra kanalınız yemek kanalına döndü diyorlar. <laughs> Hani bir çekememezlik, bir fitne fesatlık.
Pardon.
Bunu bu şekilde sormayalım.
Pardon.
Neyse, London Borough Market, Donutçu'nun adını hatırlamıyorum ama hatırlarsam yazarım.
Okey. 3.
Üçüncüsü St. James Park benim en sevdiğim parklardan biri. Kesinlikle gidilip görülmeli bir yer bence.
Londra'da ücretsiz yapılabilecek online aktiviteler.
Ha, buna muhteşem bir cevabım var çünkü benim de henüz hiç gitmeye fırsat bulamadığım Royal Opera House, Covent Garden'da her cuma saat 7'de broadcast yapıyorlar, canlı yayın yapıyorlar. YouTube'dan ve sanıyorum kendi web sitelerinden. Sadece üye olup izleyebiliyorsunuz. Herhangi bir ücreti de yok diye biliyorum. Gidemediğimiz baleler vesaire, Bolşoy tiyatrosu gibi çok çok güzel aktivite değil, çok güzel tiyatrolar var.
Etkinlikler.
İzleyebilirsiniz kısaca orada.
İngiltere'de olmayan, Türkiye'de olan en çok özlediğin aktivite.
Bodrum. <laughs>
Aktivite. <laughs>
Bodrum'u çok özledim. Sanıyorum araba kullanmak.
Okay.
Senin? Sen araba kullanmadığın için İstanbul'da.
Yani ben Arnavutköy'de balık yemeyi çok özledim mesela.
Ha, seni gidi rakı balıkçı. <laughs>
Neyse. Londra'daki en iyi et restoranı.
Adını söyleyemediğim Relais de Venice aslında bir tanesi. Bunu eklemek istiyordum. Muhteşem patatesleri ve şeyleri şu aşağı yana bir yere fotoğrafını koyuyor olacağım.
Koy koy.
Relais de Venice et. Ama asıl Hawksmoor çok güzeldir. Edinburgh'da, Londra'da sanıyorum birkaç bir yerde daha var. Bayağı muhteşem bir et restoranı.
En iyi dondurmacı.
Venchi.
Ay.
<laughs> Venchi şu an aşk yaşadım o kapalı.
Çok güzel. Covent Garden'daki değil mi?
Covent Garden'daki kapalı.
Süslü hanımlar için soruyorum.
Ha.
Manikür pedikür için en iyi yer.
Manikür pedikür deyince ellerime baktım direkt. Aa, benim gittiğim en iyi yer mi bilmiyorum ama benim gittiğim yer Anya. Angel'da ve Victoria'da var. Ben seviyorum. Bazı sevmeyen arkadaşlarım var ama bence güzel.
Best coffee shop.
Alchemy. Sanıyorum Londra'da dışarı çıkmaya çıkmaya caddelerin ve böyle yerlerin ismini unutmuşum. Şeyde St. Paul's'un hemen yakınlarında. Orayı da bana dayım göstermişti. Alchemy. Çok güzel bir coffee shop. Onun da adını paylaşacağım.
Biraz eğitime geçiyorum. Yurt mu aile yanı mı?
Hadi kesinlikle yurt.
Neden?
Aile yanındaki riskler çok fazla bana göre. Eğer biraz titizseniz ve kültürler arası farklılıklara, değişikliklere yatkın değilseniz, bulunduğunuz ortamda işte yine titizlik, temizlik, işte yemek, koku vesaire bunlara takılıyorsanız kesinlikle yurtta kalmalısınız. Çünkü aile yanında neyle karşılaşacağınızı bilemeyebilirsiniz. Sence?
Yani ben ikisinde de kaldım.
Sen aile yanında da kaldın. Evet.
Evet, uyumlu biri değilseniz aile yanı pek uygun.
Ve uyumsuz biriyim demek istiyorsun şu an bana.
Hayır mesela ben ekstra uyumluyumdur ya böyle her şeye hı hı.
Ha, evet Naz gel. <laughs> Ama yani yine de hani ekstra uyumlu olmasına rağmen.
Yani yok, yurt. Yurt derim ben de.
Hayır.
Başka bir ilgi alanına geçelim. Best ikimizin de.
Benim mi senin mi? Best friend.
<laughs> Best burger.
Sen söyle ilk.
Patty and Bun.
Patty and bana göre Stacks.
Stacks kokuyor.
<laughs> Evet, Stacks şeyde Kingly Court'ta. Covent Garden ne ya? Regent bizim ofisin arkasında.
<laughs> Bizim ofise 2 dakika.
2 dakika. Kingly Court'un içinde Stacks hamburgerci. Ama bence Bleecker da çok iyi. Bleecker da Selin çok sever. Bence Bleecker da çok iyi. Bleecker da güzel. Yedin mi hiç?
Yok, yemedim.
İşte o zaman nerede yedin?
Aa, yedim. Anlatacağım sana sonra bunu.
Tamam, sonra. Aslında en güzelini söylemeyi unuttum. Ferdi'ye gitmeden Londra'dan dönmeyin arkadaşlar. Muhteşem bir hamburgeri var.
Onu da buraya ekliyorum.
Londra'daki parklar. Favori parkını söyle. 3 tane.
Benimki St. James Park. St. James'le Green Park'ı çok severim. Victoria Park, Hyde Park tabii ki Hyde Park, Regent Park, Clissold Park, Battersea Park çok güzel. Battersea New York'un şey yalnız. Central Park'a benziyor birazcık. Hep onu benzetmişimdir.
Peki vereceğin cevabı adım gibi bilerek soruyorum.
O zaman Radyo Rooftop tabii ki de.
En iyi rooftop mekanı.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ama şu an gidemiyoruz.
Online'a cevap verdin. Normal olarak ücretsiz aktiviteler Londra'da ne var? İnsanlar ne yapabilir?
Müzelerin hepsi ücretsiz. Sadece müzelerdeki belirli sergiler, örnek veriyorum.
Victoria Albert'teki mesela.
Teşekkür ederim beni tamamladığın için arkadaşım.
Rica ederim.
<laughs> Victoria and Albert'taki Frida Kahlo Müzesi sergisi.
Evet.
<laughs> Müzesindeki sergi, sergideki müze. Victoria and Albert'taki Frida Kahlo sergisi, örnek veriyorum, ücretli. İşte 20, 25 pound, 27 pound, 15 pound. Sergiye göre değişiyor. Christian Dior muhteşemdi bence. O ücretliydi. Ama onun dışında Londra'daki bütün müzeler neredeyse, işte British Museum da buna dahil. Çok sorulan, en çok sorulan odur. Ücretsizdir. Onun dışında aktivite zaten Londra biliyorsunuz ki hep dış açık hava müzesi olarak bahsedilir. O yüzden Londra'daki çoğu yer gezip görmek için ücretsizdir. Senin var mı aklına gelen başka?
Yok, ben de sen söylerken düşündüm ama bence hepsini söyledin. Son soru.
Okey.
Londra'nın nickname'i nedir?
Sen biliyor musun?
Bu nickname nerede kullanıyormuş <laughs> Londra? Ha, hiç duymadım.
Duymadın mı hiç? Aslında çok bilindik bir şey.
Ha, hiç
Londra'nın havası hep grili derler.
Vallahi hiç duymadım.
Londra'nın havası için hep gri derler ya, işte bir grey bir hava söz konusu hesabı.
Evet.
Da şu, Londra'nın nickname'i Big Smoke'muş. Ben de bunu araştırırken öğrendim aslında. Hem de değişik yeni bir şey öğrenelim diye hiç duymamıştım bu arada bu kadar. Sen duydun mu?
Hayır, hiç haberim yoktu vallahi.
Ben de hiç bilmiyordum.
Aferin, hiç. Yeni bilgi. Denen İrem'den yeni bilgi.
Aynen. <laughs> Ampuller. <laughs> 20. yüzyılda insanlar ısınmak için kömür kullanıyorlarmış. O kömür de tabii ki de kimyasal bir madde olduğu için dışarı çıkıyor vesaire.
<laughs> Dumanlardan.
Havayı kirletiyor ve hava gri oluyor. Londra'ya aslında İngiltere ya da genel olarak bu hani kapalı ve işte gri hava demelerinin sebebi sanıyorum ki buydu. Artık değil. Şu an görüyorsunuz hava muhteşem güneşli.
Peki ben bir soru sorayım mı kendimden?
Sor hadi.
Sen biraz gergin misin, böyle el kol yapıyorsun? Hayırdır?
<laughs> Arkadaşım.
<laughs> Hayır da oturuş falan.
<laughs> A gibi.
<laughs> Bizimle paylaşmak istediğin bir şey var mı?
Hayır yok. <laughs> Ya anlatayım mı?
Emin misin? Dertleş.
Ya biraz evet gergin bir ay geçirdim diyebilirim aslında. Ciddiye <laughs> alıyorum hepsini.
<laughs>
Ya evet, bu süre şey oldu biraz hepimiz için. Evde sanki hep kendimizi dinlediğimiz ama aynı zamanda işte insanları da tanıdığımız bir süre oldu ya. Şeye bakacağım bu arada. Aa!
Kaç dakikan var?
Şifren ne?
Bir.
<laughs> Bunu yayından sonra Nazlı telefonunu bir daha hiç kullanalım. Evet, geçtim. Aa evet, 4 dakika süper. Bu soruya da şöyle cevap vereceğim, evet. Bu dönemde biraz insanlar kendilerine hani döndüler ya. Ben de herhalde fazla kendime döndüm ki dışarıyı kapatmaya başladım. Yani beni huzursuz eden insanlar çok varmış etrafımda. Bunu fark ettim. Zaten biliyordum ama hep böyle şeydim hani işte idare et İrem, işte geçer, aman o da öyle biri falan. Ama sonra baktım dedim ki niye idare edeceğim ki?
İdare edemem anne. İdare edemem.
Sonuçta ben geriliyorum ve gerilmek istemiyorum artık. Evimde çok şükür mutluyum. Hani hanemde bir sıkıntı yok ama dışarıdan sürekli bana bir gerginlik yağıyor falan. Sonra ben de dedim ki yani niye buna takılıyorsun dedim Nazlıcığım. Ve sonuç olarak eleştirileri kabul etmek mevzusuna eleştiri almaya başladım bu arada.
İyi demiş.
Hani öyle bir durum var. Evet, eleştirinin yapıcısı, yapıcı mı? Yapıcı eleştiri tabii.
Yapıcı eleştiri herkes, ben de sana yapıyorum yapıcı eleştiri ve
Ha, sürekli. En çok da yapan sensin diyebilirim.
yani hani yapıcı eleştiriye her zaman açık.
Ama yapıcı eleştiriyi almamaya başladık. Yani eleştiriyi sadece kıskançlıktan hani
İnsanlar birbirlerini vurmaya başladı.
Evet o ya işte bu da böyle mi hani acaba falan. Yani kanal benim, video benim.
Bir de kulağa gelmedi sanıp <laughs> gelenler var.
<laughs> Evet. Hani bir de şey yani böyle söyleyip hani şey yapan üstün yani hani evet abi.
Gelmiyor sanıyorlar. Arkadaşlar İrem'e her şey geliyor. <laughs>
Yani duyuyorum arkadaşlar. Söyleyeceğiniz bir şey varsa sizden rica ediyorum. Yüzüme de söyleyebilirsiniz. Ben eleştiriyi işte dediğim gibi yapıcı eleştiriyi kabul eden bir insanım.
Instagram'ını aşağıya bırakıyor, DM yollayabilirsin.
<laughs> Düşünsene eleştiriyorum Allah belanı versin. <laughs> Neyse, sonuç olarak yani eleştirilerinizi yapıcı yapacaksanız yapın. Yapmayacaksanız da lütfen benim çevremde durmayın daha fazla. Ben bundan çok rahatsızlık duyuyorum ve o yüzden artık yeni İrem, yeni ben, <laughs> yeni teknik arızalar ve her şey yenilendik diyebilirim. Bundan sonra evet olumsuz şeyleri istemiyorum hiçbir şekilde. Siz de istemeyin. Yani hiç kimse bunu çekmek ya da bunu hazmetmek zorunda falan da değil bence. Sizi mutsuz eden şeyi hayatınızdan çıkartın kısaca. Bu kadar basit. Ben bu. Ama gergin de değildim ya. Benim el kol hareketim hep genel yani.
Yok ya. Ben hissettim o enerjiyi de o yüzden bir sorayım dedim.
Ama
Neyse son bir dakika neler söylemek istersin?
bundan sonra videolarımın çoğunu zaten 15 dakikaya fixleyeceğim ve daha fazlasını çekmeyeceğim. Çünkü siz de eminim ki biraz geçe geçe izliyor da olabilirsiniz bazı şeyleri. YouTube'dan bahsediyorum. Beni geçmediğinize eminim arkadaşlar. YouTube kanalıma aşağı yorum bırakabilirsiniz. Bana subscribe şurada bir yerlerde olabilirsiniz. Instagram'dan her zaman yazabilirsiniz. Bu arada kafeleri, hamburgercileri benim bilmediğim gitmediğim yer olabilir. Lütfen aşağı yazın, bırakın. Ben de denemiş olurum en azından. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Sağlıkla kalın.